Oriental poison.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle nasıl başlat menüsü değiştirir onu göstereceğim. İlk olarak açıklamada verdiğim linki tıklıyoruz ve programımızı indiriyoruz. Programın adı 8 Start Menü. Start Menü 8. Neyse, buradan başlat menüsü simgesi yazı tıklıyoruz. Buradan seçebilirsiniz. Mesela şunu seçtiniz. Uygula diyorsunuz. Oldu. Üstüne gelince işte böyle. Mesela bir tane daha göstereceğim örnek olarak. Bu. Evet. Şimdi buna bakın. Üstüne geldiğinizde az daha açılıyor normal. Tıkladığınızda da dil çıkartıyor arkadaşlar. Bunu da fark ettiniz bilmiyorum. Bir de I love you var. Uygula diyorsunuz mesela. Üstüne geliyor, kalp oluyor. Tıkladığında da I love yazıyor. Her neyse. Bir de biçimi var. Şuradaki simgenin biçimi var. Mesela şöyle bak. Düz biçim. Uygula. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. Yenile. 5 5 5. Neyse. Çıkın. Gördüğünüz gibi. Klasik Windows var. Uygula demeyi unuttuk. Şimdi işte klasik var. Bir şunun şeffaflığını ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şeffaflaşmadı. Şeffaflaştı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bye bye.